Bugün e, Kuzey Star Tersanesi'nde e, direnişimizin dokuzuncu günündeyiz. Bu direnişin başlangıcında talebimiz işçilerin alacakları, yani kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, senelik izin hakları ve ücret alacaklar. Tersane patronları ve taşeronlar bu kuralsızlığı artarak, arttırarak devam ettiriyorlar. Ee, bu işçiler, işçi arkadaşlarımız bizim Limter-İş Sendikamızın üyeleri, bir sendika olarak e, buradaki işçi alacaklarının doğrultusunda e, mücadelemizi sürdüreceğiz. Bugün arkadaşlarımızın canına tak etmiş, artık e, geçinemiyorlar. E, borçlu, herkesin borcu var. Buna istinaden de e, dört arkadaşımız vince çıktı. Ücret alacaklarını, kıdem tazminatını, ihbar tazminatını almadan da inmeyeceklerini beyan ediyorlar. Ee, biz de sendika olarak da buradaki işçi arkadaşlarımız da o direnişi, bu sorunun çözülmediği sürece buradan ayrılmayacağımızı birinci günkü kararlılığımızla aynı iradeyle, aynı inançla devam edeceğiz.
Sonuna kadar direneceğiz. Sonuna kadar direneceğiz. Sonuna kadar direneceğiz. Zulme boyun eğmeyeceğiz. Zulme boyun eğmeyeceğiz. Zulme boyun eğmeyeceğiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!